Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efix, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni sezon görevlerinin nasıl çalıştığını, mantığının nasıl olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce bu sezon Battle Pass'i almak istiyorsanız şimdi size sponsorumdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni sezonun gelmesiyle beraber Battle Pass'imiz de yenilendi. O yüzden Battle Pass almak istiyorsanız Viora Game'i öneririm arkadaşlar. Çok uygun fiyatları var ve size Delta Coin'inizi çok hızlı bir şekilde teslim ediyorlar. İndirimler de mevcut burada gördüğünüz üzere. Gayet uygun fiyatlar var. Ben şimdilik 750 Delta Coin alacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, buradan o ilk önce oyuna giriyoruz. Şuradaki oyuncu ID'mizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra sorgula diyoruz ve buradan onay alıyoruz. İşte kullanıcı adımız falan çıkıyor burada gördüğünüz üzere. Sonrasında almak istediğimiz Delta Coin miktarını hemen seçiyoruz. Bu arada açıklama kısmında benim linkimi kullanarak, referans linkimi kullanarak kayıt olursanız bana da destek olmuş oluyorsunuz. Saatlerimiz 11.28, yani yaklaşık 1 ya da 2 dakika geçti. Hemen buradan bakıyorsunuz. Bize iletilmiş. Zaten direkt otomatik olarak, yani claim all tuşuna basmanıza gerek yok. 750 Delta Coin'imiz elimizde. Hemen şuradan Battle Pass'imizi alalım. Bu kostümleri veriyor. Bir de bunu tabii ki 76 gün
Eğer oyuna girdiğinizde böyle hani gözünüze karmaşık geliyorsa hiç merak etmeyin, gayet basit. Hemen anlatacağım ve siz de bence hemen kapacaksınız. Öncelikle artık sezonluk görevler buradaki menüden ziyade kendi menüsüne sahip. O yüzden hemen Season Missions ya da sezonluk görevler kısmına geldiğinizde 3 farklı kısım olduğunu göreceksiniz. Kolektör, işte kontratlar ve operasyon directive, yani işte gidip mesela şununla çıkış yap diyor, şu kadar bot öldür diyor falan. Bu tarz görevler burada ve şöyle bir şey var artık, mesela birçok görevi bakın, mesela şuradaki ilk görev işte 5 tane eşya veya gear'la toplam 12.500 ve üstü olacakmış değeri çıkış yapmamızı istiyor. Sonraki görevde AKS-74 ile 5 tane bot öldürmemizi istiyor. Burada bunun gibi diğer görevlerin hepsinin açıklamasını da görebiliyoruz. Bu sayede hani hazırlıklı olabiliyoruz yani, bence güzel yapılmış bu mantık. Mesela Gold Pen diyor, şu an 65.000 diye gözükse de bu şu an birazcık daha pahalı. 98.000. Diğer aynı şekilde diğer eşyalar da öyle. Sonra üretim kısımları var. Bakın mesela ilk başta bunu üreteceğiz. Sonra işte zırh, tamir kiti, böyle bir sürü <laughs> üretmemizi istediği mevzular var. O yüzden bunu da hani göz önünde bulundurun. Bu görev aktifken üretmeniz lazım. Yoksa mesela önceden üreteyim gibi bir mevzu yok. Onda tabii ki dikkat edin. Ve bu sefer sanırım bir günlük kutu verme işini birazcık daha arttırmışlar. Bakın normalde şurada yine aynı şekilde eskiden daha azdı. Sonra bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Tabii buna devam edebilmeniz için işte 7 tane görev tamamlamanız gerekiyor. 7 ana görev tamamlamanız lazım. Sonra 16 tane yıldız tamamlamanız lazım. Bu şekilde ilerliyor. Diğer hani görev serilerini açabilmek için. En azından ilk seviyedeki tüm görevleri görebiliyoruz. Bence bu güzel olmuş. Kolektör görevine geldiğimizde bu işte eşya vermemiz gerekiyor. Sezon sonuna kadar kullanabildiğimiz o 3'e 3'lük emanet kutusunu almak için artık 2 tanesini tamamlamamız lazım.
Ondan sonra eğer kostümlü olanı istiyorsak, yani şundan istiyorsak göreceğiniz üzere burada zaten ne diyor? 6 tanesini tamamlamanız gerekiyor. Burada 2 tane kolektör görevi, 2 tane Fate kontrat görevi. Onun dışında da işte gerekli görevi tamamla diyor. Yani bunda da hepsini tamamlamamız gerekiyor. Hepsini şöyle tamamlamamız gerekiyor. Şimdi Season Main yazanlar, bakın burada side quest, side, işte side. Bunların hepsi yan görev şu alttakiler. Bunda da buraya geldiğimizde yine yan görevler verecek, ana görev verecek. Ana görevi tamamlamamız lazım. Birazcık daha kolaylaştırmışlar. En azından solo oynayan oyuncular için bile birazcık daha böyle kolay hale gelmiş gibi duruyor. Kolektör görevine geldiğimizde mesela diyelim ki ya bu ne abi dediğimiz cinsten bir sürü zor geldi. Mesela böyle basıyoruz. Yeniledi. Hani çok daha kolay olmuş gibi böyle yeniledi. Hiçbir şey değişmedi ama en azından 8 tane Cryptex bulmaktansa 9 tane bundan bulurum. Yani şunları bulmasa daha kolay. Şunu hiç bulmadım ama bundan elimizde var mesela. Bundan da bir tane elimizde var. Onları verebilirsiniz. Mesela bunu şöyle yapabiliyorsunuz. Locked işaretini işaretlediğinizde mesela şöyle yapalım. Hangisi olsun? Bu kalsın. Bu yenilenmeyecek. Mesela şu an toplam 3 tane bulmak. Şunu bulmaya çalışmak en azından daha kolay olabilir belki. Tek bulmamız gereken item bu olabilir. Çünkü şunlar bende var. Bunları teslim edebilirim. Bu da aynı şekilde bende var. Hani öyle devam edebilirsiniz. Daha mesela şöyle yapalım. Şunu mesela değiştirelim. Bunlara ikisini tamamlamamız gerekiyor diyor ya. Yani şu ikisini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar aslında. İki tane kolektör görevini tamamlayın diyor. Şundan 9 tane bulacağız. Bundan 2 tane bulacağız. Ya bence gayet basit. Şu an iyi bir şeye getirdik. Bundan çünkü elimde var. Hatta bakın şu an koleksiyon odasından çıkardım. Bir tane Rolex'imiz var. Bunu göndermeyeceğim ama şunu gönderebilirsiniz. Yani zaten hani kırmızıdan bol ne bulunuyor? Hani o düşünceyle. Bunu gönderdik. Bir tanesi tamamlandı. Bir tane tamamlayınca bize ödül veriyor. Böyle işte kart kutusu veriyor. Bunları açıp işte içerisinden istediğiniz kart, kopya kartı alabiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde diğerlerini buluruz. Yani bunlar buna çok basit. Yani birazcık geçen sezon Rolex bulmakta zorlanmıştım ama yani şu 9 tane bundan bulabiliriz diye umut ediyorum. Ha, bulamazsak diyelim ki yenileriz. Yenisi gelir, ona göre hareket edebiliriz. Bence bu sezon çok çok kolaylaştırmışlar. Bakın burada da 2 tane kolektör görevini tamamla hemen 1 oldu. Bu sezon anlaşıldığı üzere çok kolay bir şekilde sanırım sezonluk görevler tamamlanacak. Mesela şöyle bir şey var. Fate Contract'ta mesela göstereyim hemen size. Şöyle bir görev var. Zero Dam işte normal ya da gece modunda iki kere sayıda öldür. İşte Space'te Space Boss'un, yani boss'ları öldürmemizi istiyor. Warden'ı öldürmemizi istiyor burada bir de spesifik olarak. Yani Warden'ı öldürmesi diğerine kıyasla birazcık daha kolay ama yani hafife alınmaması gereken bir boss. Mesela burada da diyor ki toplam 7,5 milyon değere sahip olarak çıkmamızı istiyor. Ama bunu hiç ölmeden yapmamız lazım. O yüzden hani Bunu yaparken bayağı sağlam yapmamız lazım. Hani hiç şey yapmadan, atlamadan. Bunda işte geçen sezonki görevle aynı mantık. Mandelbrick taşıyorken bir düşman öldür, sonra Mandelbrick'i çözümle, sonra çıkış at diyor. Bir de mesela bazı görevler var. Burada göreceğiniz üzere. Bazı görevler belirli günler içerisinde açılıyor. Düşmanı, gerçek oyuncuyu Vyron'un manyetik bombasıyla öldürmemizi istiyor. İşte böyle bir çeşitli görevler var. Bayağı açıkçası keyifli olacak gibi duruyor. Bakalım nasıl görevler, nasıl maceralar bizi bekliyor. Yani demek oluyor ki burada Fate Contracts kısmını zaten iki tanesini tamamlamamız lazım ama hani ilerleyen kısımlarda bunu almak istiyorsak, eğer bu şekilde şu kollu emanet kutusunu almak istiyorsak birazcık daha beklememiz gerekiyor. Yani fena değil. Siz ne düşünüyorsunuz bu görevler hakkında? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugün canlı yayında olacağım. O yüzden beni Discord'dan veya Instagram'dan takip edip hani canlı yayın bildirimlerini görebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.